Proletarya. Devrim için bir yol bulmalıyız. Bir yol bulmalıyız saçlarına. Yoksa işler karışacak. Bizi çağıracak uygun adım, kımıltısız, böceksiz, kitapsız, imgesiz, Allah'sız hayat. İçimde birikip duran şu teri senin ellerin mi? Senin ellerin mi söyle? Bir akşam güneşini, bir anne balığı, bir gecenin üçünü yerinden etme kudretini. Sevme kudretini, sevmenin o boşluksuz kudretini. Aydınlığı, ışığı değil aydınlığı. Taoyu, Musa'yı, İdris'i yardıma çağıracak olan senin, senin ellerin mi? Bir yol bulmasak da olur, bir yolunu bulamasak da. Seni nikahımıza almasak da olur bile belki hatta. Ne de olsa biz kepenkleri hiç kapanmayan o dükkanın sonsuz sarhoş müşterisiyiz. Kapındayız, yakındayız, sermestiz ızdırabımızla. Anlamasan da olur, anlamasam da. Yakup peygamberin kokladığı gömlekten ekime, ekmeğe kadar bir düş kuruyorum. Geçip gidiyorum aranızdan. Renkleri öğrenmeye sarıdan başlıyorum böylece. Saçlarını taramanın başka bir yolu varsa anla ki biz yaparız bu devrimi. Anna, Rana, Muhammed, Mustafa. Bak, gene aşk oldu sonu. Oysa öyle demeyecektik biz ona.